Ekran Aşkına programından herkese merhaba. Ben Ayşe Naz Bulamur.
Ben Cihan Yurdaün. Nasıl hocam, bu hafta hangi yapımı mercek altına alıyoruz?
Bugün Netflix dizisi Enfes Bir Akşam'ı tartışalım. İstanbul'un yalılarında geçen masalsı dizide Osman, İmparatorluğun son prensesi olarak bilinen Nihal'e aşık olur. Ve Osman sahip olacağı yalı ya da o yalıda yaşayan prenses arasında bir seçim yapması gerekir. Peki böyle ışıl ışıl Boğaz Köprüsü'yle başlayan ilk sahneyi sen nasıl buldun Cihan?
Ben Boğaz Köprüsü görüntüsüne, Boğaz görüntüsüne çok alıştım. Buradaki etkisi şu oluyor. İki yakayı birleştiren gene ışıl ışıl. İki yakayı birleştirmesi de hemen dizinin zaten ilk başında anlatıldığı gibi eski para, yeni para. Onu hani birleştiren veyahut da birleşecek mi, birleşmeyecek mi onu sorgulayan.
Hı hı.
Çünkü köprüden direkt yalıya geçiyoruz. Yalı görüntüsü geliyor ve anlıyoruz ki zaten tekneyle geliyor Osman. Oradan da bu spoiler olmuyor sonuçta ilk başta veriyorlar.
Hı hı.
Burada biz zengin insanların hayatını izleyeceğimiz en baştan görüyoruz. Yani bu da artık ben eskiden hani garipserdim bu kadar zenginlik niye görüyor, niye izliyoruz diye ama artık o kadar garipsemiyorum. Çünkü anladım, idrak ettim yani. Çünkü bu paralara, o zenginliğe insanların ulaşamayacağını anladığı zaman, yani artık o zenginlik bize çok uzak olduğunda onun hayal olması daha bir rahatlatıyor. Yani bırakıyorsunuz ve artık hani en azından onları izleyeyim diye onlardan hani başkasının hayatından biraz keyif almaya başlıyorsunuz. Kendinizin o kadar zenginlik umudu kalmadığında diyeyim. Burada da onu görüyoruz. Çünkü hem hoşuma giden, çünkü artık dediğim gibi bu bir hayal yaşıyorlar, biz de izleyelim oluyor.
Hı hı.
Burada Boğaz'ı kendi gölleri gibi kullanıyorlar. O atlıyor tekneye, sıkılınca Engin <laughs> Nihal'in yanına gidiyor. Nihal öyle zaten hep kıyıda. O da biniyor. Onun da teknesi var. İşte Osman özlüyor, geliyor, tekneyle geliyor. Adaya böyle gene tekneyle gidiyorlar. Yani bu denizde geçmesi bir yenilik aslında ama güzel yani, böyle Boğaz'da başka tekne yokmuş gibi herkes çok rahat hani gidip geliyor. Hani bu beni hem şaşırttı hem de artık hoşuma gidiyor bu tür şeyler. Ve bana aslında şeyi hatırlattı. Bu eski para yeni para.
Hı hı.
Bu bir çeviri kullanım. O da Muhteşem Gatsby. Fitzgerald'ın Amerikan klasiği dediğimiz Great Gatsby romanı, DiCaprio'nun hatta 2010'larda bir filmi vardı.
Hı
Oradaki bir tabir. Yani yeni para kazananlarla eski köklü ailelerden gelip burada da onun benzeri bir hikaye görüyoruz.
hı.
Ben hani ona bir uyarlama geliyor gibi düşündüm ama sonra tabii epey farklılaşıyor.
Hı hı.
Zaten bunu düşünmemdeki bir sebep de Engin direkt karşı iki yakada durur bir Muhteşem Gatsby'de. Bir yer taraftan diğerini izler, bir taraftan diğer evi izler ama ikisi de yalı. Yani o da yalı diyebileceğim. İkisi de yalıdır. Yani ikisi de zengindir. Yani mutlaka para, güç oradadır. Sen bu benim çok anlattığım bu <laughs> zenginlik üstüne ne düşünüyorsun? Dizideki bu zenginlik, yalı vurguları.
Valla ben hala garipsiyorum bu kadar zenginlik izlememizi ekranda.
Hı hı.
Dizide Osman yeni zenginlerden, ailesini depremde kaybetmiş ve her şey sıfırdan başlamış.
Hı hı.
Nihal aileden zengin, yani 150 yıldır yalı onların ailesinde.
Hı hı.
Hani böylece de dizide bir yeni zenginler ve köklü aileler arasında bir çekişme var ve iki aile arasında da ticari bir yarış da var. Ve bir sahnede tekne tasarlayan Nihal Osman'a diyor ki işte böyle sıfırdan gelenler ekstravaganza tekne sever deyip onun zevklerini de küçümsüyor. Bir yandan da aşk ekonomiye de endeksli. Çünkü Nihal'in babası Osman'a soruyor, yani kız mı yalı mı diye.
Hı hı.
Yani böylece kadın iki erkek arasında değiş tokuş edilen bir eşyaya dönüşüyor.
Evet ve tabii en başta Osman'la Nihal'in ilişkisini gördüğümüzde anlıyoruz ki burada bir aşk çıkacak. Yani bu artık klişenin klişesi gibi orada kavga edecekler ama buradan bir aşk çıkacak.
Hı hı.
Bunu hani eski yeni paraya nasıl bağlayacak, nasıl derinleştirecekler diye düşündüm ama öyle bir derinliğe de gitmiyor.
Hı hı.
Daha çok durum ve hani iletişim komedisine dönüyor. İletişim sağlayamadıkları için o yüzden genelde yanlış anlaşılma oluyor, uzuyor. Yani benim ilk izlenimim bu bir film olsaymış, biraz daha kompakt olsaymış daha etkili olabilecekmiş. Yani daha hani güzel olabilecekmiş ama bunu biraz kaçırıyor gibi. Çünkü o aşk hikayesi de en baştan bildiğimizden bunlar yaklaşacak, uzaklaşacak, yaklaşacak.
Evet.
Sonunda da hani spoiler vermeyelim bir şey olacak. Yani orada çok şaşırtıcı bir şey yok.
Evet, tabii.
Sen aşk için ne diyorsun?
Hı hı.
Aşk mı para mı?
Valla <laughs> Valla Virginia Woolf demiş ya bir zamanlar, iyi sevmek için, iyi aşık olabilmek için iyi yemek de yemek gerekli diye. <laughs> Belki ikisi bir arada. Ama diziye dönecek olursak, yani bu çok sevdiğim iki başrol oyuncu arasındaki elektrik pek tutmamış gibi geldi. Yani karakterlerin birbiriyle ne ruhların buluşması ne de gene onların tabiriyle seks enerjisi olduğunu hissettim.
Hı hı.
Yani Osman yıllar önce küçükken, çocukken vapurda Yalı'yı görmüş ve Nihal'in küçüklüğünü görmüş ve kızı bir süre unutamamış. Yani yıllar geçmiş hala kızı hatırlıyor. Yani bu bana pek gerçekçi gelmiyor. Ve sonra da Nihal'le buluştuklarında evine gittiğinde diyor ki Nihal'e, Uğur böcekli tokaların var mıydı diyor.
Hı
Nihal de vardı, hatta içeride getireyim mi diyor ve gerçekten de gidip içeriden bu tokaları getiriyor ve oradaki Osman da aa evet sen misin diyor. Yani bu tokalar Kızın çocukluğundan hani bugüne kadar nasıl kaldı bir kere. Bir de yani bu atar giderle başlayan aşk formatı da çok tekrara düştü. Yani neredeyse her dizide önce bir kavga ediliyor ve ondan sonra kavga edenler birbirine aşık oluyorlar.
Hı hı.
Peki sen Engin ve Nihal'in arkadaşlıkları hakkında ne düşünüyorsun?
Yani senin de dediğin gibi o bir arkadaşlık. Yani arkadaşlık oldu hani böyle Amerikalılar derler friend zone, onu arkadaş alanına almış bir kere.
Hı hı.
O çok belli bir şey. Oradan bir hani onu da sever mi?
Hı hı.
Çünkü hani fakir olsa bir taraf anlayacaksın o zaman hani para için, ailesi için diyelim. Hani biri için hani o fedakarlığı yapıp hani yapabilir.
Hı hı.
Ama zaten birinin 10 milyar dolarım var, diğerinin 8 milyar dolarım var. Yani 2 milyarın lafı mı <laughs> olur? Yani o yüzden oradan bir gerilim oluşturmak bence zayıf kalıyor. Diğer karakterler esasında etkileyici, etkileyici dediğim yani güzel hikayeleri olabilecek.
Hı hı.
Ama onlar da böyle yan hikayeler gibi çok kalıyor. Yoksa güzel güzel herkes biriyle o da biraz garip.
Hı hı.
Herkes biriyle eşleşiyor. Yani bütün kardeşler herkese bir kişi bulunuyor ve hani oralarda da güzel yerlere gidebilecekken yine yarım kalıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü ana bir hikayemiz var.
Hı hı.
Hep ona odaklanıyoruz.
Hı hı.
Ve hani karakterler de bazıları hani mesela gene Succession diye bir dizi vardı. Orada hani burada genç Arda'yı görüyoruz.
Hı hı.
Ona benziyor gibi veya Mahir var işte dizinin serseri abi Osman'ın. Ama şöyle bir şey yani serseri dediğin karakter de hiç serserilik yapmıyor. Ben geçen şeyde de ona takıldım. Yani bu serseridir, çılgındır hani Arda böyle geziyor ama gayet bir kişiyle çıkıyor. Böyle çok bir çılgınlığını göremedik, bir serseriliğini göremedik.
Hı hı.
Aynı şekilde Osman karakteri de Osman'a da hani Osman için ne dersin?
Hı hı. Yani Osman için hiç kaybetmeyen canavar deniyor ama hiç yani bir gotik tasvir de yok.
Hı hı,
Yani neden canavar? Gerçi bu sürekli yatta, eller cepte, sürekli Nihal'e baktığı sahneler de rahatsız edici. Yani ben burada aşk hikayesi mi izliyorum yoksa ısrarlı takip mi izliyorum emin değilim.
hı hı,
Yani bir de Osman'ın ailesi de burada depremde değil de yangında ölseydi.
hı hı,
Mesela senaryo değişir miydi? Yani hani Aristotle'a göre der ya, zincirin her halkası birbirine kenetli olmalı ve birini çıkarttığında gerisi sallanmalı.
hı hı.
Yani şimdi ne fark ederdi bu deprem değil de yangın olsaydı?
Değil ve beni aslında biraz hani üzüyor mu diyeyim. Hani deprem çok önemli bir mesele. Ülkemizin bir meselesi.
Hı hı.
Hani bununla ilgili çok güzel hikayeler hem bizi hem duygulandıracak hem aydınlatacak belki faydası da olacak hikayeler yapılabilecekken hani böyle yan konu gibi kalıyor.
Hı hı.
Burada da kesinlikle katılıyorum. Yani deprem hatta hissettirmemek için belki hani tekneyi de ona bağladım. Hani tekne en fazla hani sallanıyor ama başına yıkılmaz gibi birazcık o denizcilikle de onu bağlamaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii insan da ne denir? Yani deprem böyle ciddi meseleleri biraz uzakta tutmasını gene bu dizinin bağlamında da anlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani kötü şeyler zaten hani hayatımız zorlu olabiliyor. O yüzden de ona ben hani hayalimi göreyim yani Boğazı gölüm yaptım mı ben onu izleyeyim gibi öyle bir hissiyatta oluyor.
Hı hı. Bir de Osman bu Engin'in Nihal'e yüzük aldığını öğrenince böyle fırtınalı bir gecede hemen gök gürlüyor ve tekrar depremi hatırlıyoruz.
Hı hı.
Yani böylece hani Osman'ın aşk hayatı da sallanıyor mesajı verilmiş.
Sallanıyor ama o sallantının sebebi işte ana <laughs> bir, yani sallantı var. Bayağı bir sallantı var ama onun sebebi hani derin bir fikirden gelmiyor. Gene bir iletişimsizlikten geliyor veya klasik hani açılamayan sert ketum erkek.
Yok tabii. Hı hı. Hı hı.
Bu sefer sebep olarak hani ona deprem travması veriliyor ama dediğim gibi orada güzel bir kaynak var esasında iyi bir şekilde işlense ama gene hep başta söylediğim gibi iletişimsizlik üstüne işte Taormina'ya gidecekler.
Evet. Hı hı.
Nihal'e biri arkadaş diyor ki oraya herkesi oraya götürür. Seni de oraya götürürse Nihal de anlayacak hani ben de sıradanmışım diye. Halbuki Osman orada rezervasyon yapıyor, yanında duyuyor Nihal kardeşi için yapıyor.
Hı hı.
Sorabilirsin yani. O kadar şeyim var.
Hı hı.
Hani oradan bir şey çıkarma hani biraz karakter aslında derin olabilecekken basitleştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu gene Berna Arda ilişkisinde de görüyoruz. Yani Berna veyahut da Berna Engin'i tanıyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yani Engin'in ona aşık olduğu çok belli. Hani bunlar da 20 yaşında çocuk değil ki yani anlaşılıyor veyahut da o samimiyeti var.
Değil mi? Hiç.
Söyleyebilir.
Hı hı.
Hani bak bu sana aşık gibi uyarabilir ama hani onu görmemesi hani biraz sıkıntı oluyor.
Evet.
Zaten diyaloglar da çok zayıf ve çok zorlama geldi. Yani nereye gittiklerini çok anlayamadım ben. Hep bir denize böyle tekneye doğru.
Evet. <chuckles> Yani ben de hiç anlamadım. Yani çok aceleyle yazılmış gibi geldi.
Hı hı.
Mesela işte ben her sabah yumurta yerim. İşte aktif bir şekilde olma halindeyim. Ya da tekrar tekrar edilen ben işimde çok iyiyim. Yaşayan ol, konuşan değil gibi böyle mesajla karışık bu sözler beni çok kulağımı tırmaladı. Bir de senin dediğin gibi bir sürü çift var dizide ve bu çiftlerin, bu yan hikayelerin zaman doldurmak dışında da hiçbir faydası yok.
Hı hı.
Yani müzik de ayrı bir problem.
Kesinlikle.
Yani o da çok kulağımı tırmaladı. Bir sahnede Cinderella gibi işte bir erkek kadının ayakkabısını bağlıyor ve arkada işte I Really Need You Tonight şarkısı çalıyor. Yani eğer izleyici anlamayanlar için tekrar böyle romantizmin altı vurgulanıyor. Peki Sen kadın temsilleri hakkında ne düşünüyorsun?
Kadın temsillerinden önce aslında ben de müzikle ilgili çok kısa bir şey demek istiyorum. Ben çok dizileri ard arda hani izlediğim için bu şarkılar da çok geldi. Aslında güzel şarkılar var.
Hı hı.
Mesela Aslı diye bir sanatçı.
Hı hı.
Onun şarkılarını yanlış öğrenmediysem kalben yapmış. Mesela o şarkıları da beğendim ama çok klip gibi üst üste de geliyor.
Hı
Ama o biraz belki de ben hani çok ard arda izlediğim için oldu.
hı. Hı hı.
Gene kadın temsillerine dönersek ben aslında onu beğendim. Beğendiğim tarafı da gene bu oldu.
Hı hı.
Neden? Çünkü yani hiçbir kadın direkt yani evde oturuyor da aşk bekliyor değil.
Hı hı.
Yani Nihal bile burada hani bir çaba gösteriyor.
Evet.
En güzel hani yatı yapmak için işte Fransa'da okumuş ama işine devam etmek istiyor.
Hı hı.
O bakımdan güzel. Gene Berna da öyle şirkette çalışıyor.
Hı hı.
Bütün kadınların Songül ablaları gene hem yetiştirmiş hem de gene şirkette rol alıyor. Aslı karakterini de sevdim, şarkıcı.
Hı hı.
Yani kadınların hani bir şeyler için uğraşmaları, yani sırf erkekleri aşk üstünden çözmeye çalışmıyorlar. O bence dizinin en güzel ve benim hani modern kadın imajına uyan bir.
Hı hı.
Tabii ben gene genellemek istemiyorum ama o kısmını sevdim. Ama sonunu işte gene bu kadın üstünden düşünürsek zayıf buldum. Çünkü Nihal'i çok kuvvetli yapıp özellikle de Engin'le olan ilişkileri işte baba figürü üstünden de yapıyor.
Hı hı.
Sonunda baba çıkıyor ama baba zaten hayalet gibi bir kişi. Yani baba yemek yemeye çıkan bir hayalet gibi. Sadece mutfakta yemekte görüyoruz ara ara bir şeyler diyor.
Evet.
Nihal bunu idare ediyor. O yüzden Nihal'in idare etmesi hani onun güçlü olduğunu da gösteriyor. Yani gücü var. Sonra babanın bir anda çıkması, özellikle ben şeyde endişelendim açıkçası.
Hı hı.
Baba çünkü nereden çıkacağı belli olmadığı için Osman eve gelmiş. Onlar birlikte oluyorlar. Sonra işte mutfakta yemeğe baba çıkabilir, yemek yemeye her an gelebilir yani.
Hı hı. Değil mi?
<laughs> Öyle bir endişelendim ama baba biraz garip olmuş.
<chuckles>
İşte zaten kadınları bu kadar kuvvetli koyduktan sonra sonunda gelip işte şöyle şöyle yapacaksın.
Evet. Evet.
Hani spoiler demeyeyim yani geçmiyor ki Nihal öyle bir karakter değil.
Evet. Evet.
Ve hani o birazcık zorlama gibi geldi bana.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence herhalde ikinci sezon düşünülüyor mu? Biraz daha olayları ve karakterleri geliştirebilir. Peki Naz neden izlenir?
Ya ben çok tavsiye edemiyorum. Yani çünkü bana göre karakterler tam oturmamış, diyaloglar böyle sanki aceleye getirilmiş gibi.
Hı hı.
Yani dizi aşıklarından hiç etkilenmedim.
Hı hı.
Sence izlenir mi?
Yani en sonda söylediğim gibi çabalayan kadınlar görmek ve hani sırf aşk için yaşamayan yani hayatı daha bütün ele alması bakımından hoşuma gitti.
Hı hı. Hı hı.
Diğeri de hani son zamanlarda çok eleştiri konusu olan bu sevgililer arasındaki yaş farkı.
Hı hı.
Yani burada öyle yaşlı bir çift görmüyoruz. Yani Nihal de Aslı Enver de hani 40'lı yaşlarında, o yüzden bu uyum bence o da güzel.
Evet. Hı hı.
Bir de dediğim gibi bu dizileri artık hani Şey gibi düşünüyorum, bu yaşayamayacağımız hayalleri görmek. O yüzden hani bunun gerçekçi olmuş kurguda böyle, hani ona bakmadan yani biraz şey, sadece şey hissetmek için izlenir.
Hı hı. Hı hı.
Benim de derdim keşke yatımda magenta var mı yok mu veyahut da çok mu şaşalı olmuş yatım olsaydı, yani onu hissetmek kendiniz, yani artık hani birey kendini bulmak değil de biraz hani kaybetmek için izlenebilir.
Evet. Hı hı. Yani ben kaybedemedim <laughs> maalesef <laughs> müziklerden, repliklerden dolayı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dizi enfes mi yoksa klişe mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.